Güzel bir dekorasyon yapmak istiyorsanız bu arkadaşımızın modu birebir. Bakar mısın? Bak evet, tabii ki simetri hastaları şu an deliriyor abi. Şu an simetrik arkadaşlarımız öldü, bitti, kül oldu. Vuu, H'ye bastığımızda hakikaten yani zoom oluruz, biliyor musun? Vii, vii, vii. Ve modun hiçbir işlevi yok. Sadece ve sadece shift tuşuna basıp eğildiğinizde mod aktif oluyor abi. Hiçbir item eklemiyor, hiçbir şey eklemiyor oyuna. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizden gelen o mükemmel, efsanevi, dehşet modları incelemeye devam ediyorum. Arkamda uyuyan tilkiyi gördüğünüzü varsayıyorum. Her bir beğeni bu tilki kardeşimizin güzel bir rüya görmesine sebep olsun inşallah. Amin. Şimdi ben normalde normal şartlarda bu tilki kardeşi rahatsız ederdim. Fakat şu an çok güzel uyuyor ve hani horlama sesi de bana geliyor. Size geliyor mu çok bilmiyorum ama ben bunu bak bak rahatsız etmek istemiyorum. Adamı şimdi rahatsız etmeyelim, yerinden etmeyelim. Yani neyse, bir uzaklaşalım biz buradan, öteye gidelim. Şöyle evet, düzlük bir alan buldum arkadaşlar ve buraya doğru geldim. Bu arada yine bugün 3 modumuz var. Bu tarz sizden gelen modların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve video başına mod sayısının da artmasını istiyorsanız yorumlarda ve beğenilerde etkisini görmem lazım. Bakın sürekli söylüyorum ama etki çok yavaş bir şekilde artıyor. Hadi biraz daha hızlı, hadi biraz daha hızlı arkadaşlar. Nerede o eski günler? Nerede o milyonlarca, yok milyonlarca hiç gelmedi de yüz binlerce like'lar nerede lan? Nerede? Neyse arkadaşlar, şimdi bize ilk gelen modumuz gerçekten iğrençlik barındıran, pislik barındıran bir mod. Bu arada arkadaşımızın modunu kötülemiyorum, <laughs> yanlış anlamayın. Modun içinde gerçekten iğrençlik var. Bunu kendisi de kabul eder zaten. Moduna kötü demiyorum. Fakat gerçekten iğrenç bir mod. Bu mod bize Eyüphan Mandıracı tarafından gelmiş arkadaşlar ve modun hiçbir işlevi yok. Sadece ve sadece shift tuşuna basıp eğildiğinizde mod aktif oluyor abi. Hiçbir item eklemiyor, hiçbir şey eklemiyor oyuna. Sadece shift'e basmanız yeterli. O zaman hazırsanız arkadaşlar şöyle bir de kendimi de göstererek shift'e bir güzel şöyle tavuğun yanında, evet tavuk çünkü bu iğrençliğe maruz kalsın. 3, 2, gel buraya tavuk, sen bu iğrençliğe maruz kalacaksın. Gel buraya, gel buraya. 3, 2, 1. Oo. Bir de uzun uzun ha, yani kuru fasulyeyi basmış yani yemekte, bildiğin kuru fasulyeden 3 tabak yemiş, anca öyle çıkar yani bu ses. Uzun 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 hava gibi devam ediyor anasını satayım. <laughs> Hiç durmuyor. Bak basıyorum tekrar. Oo, abo, bu ne lan? Bu ne lan böyle? Tavuk bile yemin ediyorum intihar edecek artık. Bak şu tavuk kardeş, görüyor musun? Bak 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 bak. İğrendi gidiyor ya hayvan. Vallahi hayvan iğrendi gidiyor. Böyle şeyin yanında osuracaksın. Tilki <laughs> uyuyordu ya, onun <laughs> kafasının yanına gideceksin. Basacağım böyle cart. Oğlum çok ses çıkıyor bir de baksana. Oo, Acayip ses çıkıyor. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz buna tıkladığımızda şey çıkıyor. Parçacıklar, baloncuklar çıkıyor. Bunlar da hani gaz parçacığı gibi. Bakın şöyle göstereyim. Sizden özür dileyerek bu sesi tekrar dinleyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Evet bakın. Hafiften böyle bir parçacıklar yayılıyor etrafa. Çok uzun tutmuşsun sesi be Eyüphan. Vallahi böyle midemizi kaldırdın ha. <laughs> Neyse gerçekten şaka maka arkadaşımızı tebrik edelim. Çünkü klasik modların yanı sıra yaratıcılığını konuşturmuş ve bildiğin adam osuruk modu yapmış. Yani hiçbir şey eklemeden oyuna böyle yaratıcı modlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Bakın adam bildiğin tek tuşla 10 numara yaratıcı bir mod oluşturmuş. Yani zaten 2-3 bölümdür söylüyorum gençler. Çok birikti. Yani maden, zırh ve zırhın işte eşyaları. Bu tarz modlar çok birikti. Bakın böyle yaratıcı modlarla gelin. Şimdi ise sırada o zaman kura ile gelen arkadaşlarımız var. Biliyorsunuz ki modlardan bir tanesini videolarda sıradan gidiyorum. Diğerlerini kuradan çekiyorum. Yani bildiğiniz numara oluşturuyorum rastgele. O numaranın karşılığı kimse onun modu şanslı oluyor. Bir sonraki modumuz arkadaşlar kategorili. Şurada hemen göstereyim. Zoom modu. Evet arkadaşlar, Flash'ın düşmanı olan Zoom modu. Bunu bize Ali Taha mı? Evet, Ali Taha göndermiş. Modum Flash'ın düşmanı olan Zoom modu. Ve modu kusursuz yaptığımı düşünüyorum. Evet bakalım, yani böyle gerçekten set falan var. Modda yıldırım taşı var. Tamam arkadaşlar, şu oluyor sanırım yıldırım taşı. Ve bu taşla zoom yapabiliyoruz. Yani bu taş sayesinde sanırım bu setleri yapabiliyoruz. Hemen bakalım setler nasıl yapılıyormuş. Evet gerçekten de yıldırım taşını içinde kullandığımız setler. Evet, yıldırım taşı olmazsa zoom'u elde edemiyoruz arkadaşlar. Ve bu zoom zırhlarını giyince temel güçler kazanıyormuşuz. F'ye bastığımızda birazcık hız kazanıyormuşuz. H'ye bastığımızda ise daha da fazla hız kazanıyormuşuz ve Giresun'un G'sine bastığımızda süper hızlı oluyormuşuz. Evet, 3 kademe eklemiş. Bunu çok beğendim. Süper kahraman modlarında böyle ince ayrıntıları çok beğeniyorum arkadaşlar. Bir hız eklemek yerine arkadaşımız gitmiş 3 tane ayrı ayrı hız eklemiş. O zaman zoom'umuzun hemen şöyle, ne oluyor lan? Her giydiğimde yıldırım çakıyor. Vay, güzel ayrıntı. Güzel detay. Yıldırım çakmıyor da işte yıldırım sesi geliyor. Güzel detay olmuş, tamamdır. Şimdi zoom'a yakışır olmuş yani. Şunları arkadaşlar elimizden temizleyelim. Bakın zoom olduğumuzda böyle bir görünüşe sahip oluyoruz. Güzel, tamam. Zoom'un sanırım skinini bulmuş ve bunları set haline dönüştürmüş. Güzel, beğendim. Şöyle yanlardan da bakalım. Arkadan da bakmak istiyorum. Tamam, gayet güzel olmuşuz. Şimdi zoom olduktan sonra demiştik ki F'ye bastığımızda biraz hızlanıyoruz. Evet gerçekten arkadaşlar F'ye bastığımızda biraz hızlanmış bulunuyoruz. G'ye bastığımızda vay, daha da hızlanıyoruz. Ondan sonra H'ye bastığımızda H'ye bastığımızda hakikaten yani zoom oluyoruz, biliyor musun? Vii, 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 vii. Bir de otomatik zıplama açık ya bak. Zıplıyor kendi kendine bak. <laughs> Sürekli kendi kendine bak. Ben zıplatmıyorum şu an. Otomatik zıplama sayesinde zıplıyor ve otomatik zıplama gerçekten ilk defa işime yaradı lan. Vallahi ilk defa otomatik zıplamayı beğendim arkadaşlar. Normalde nefret ederim otomatik zıplamadan.
Ve anam yavru mu bu? La yavruya bak la, anam la yavruya bak la. Neyse şimdi biz bu hızımızı azaltmak için ne yapıyoruz abi? Ha, J'ye basmamız, yani Jale'nin J'sine tıklıyoruz. Ve tamam, hızımız gidiyor arkadaşlar. Tamam, gayet güzel ayarlamış arkadaşımız. Ve bize hiçbir şeye basmasak da kazandırmış olduğu özellikler var. Bakın burada 4 tane özellik kazanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeye basmamış olsak da, yani normal böyle yürüsek de bu özellikler bizde zaten oluyor. Evet, bu mod için de Ali Taha'ya çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel ayarlamış. Yani hani 3 tane farklı kademeyle hızları koymasını çok beğendim. Birkaç bir şey daha ekleyebilirdi belki ama burada bence olayı konuşturmuş. Yani 3 tane farklı hız yaparak olayı tamamlamış. O yüzden bize de tebrik etmek düşer. Bir sonraki modumuza geçelim. Gençler bu modumuzun 3 kategorisi var. Yani bakın bir böyle kategorisi var, bir böyle kategorisi var, bir de bu şekilde kategorisi var. Ve bu modumuz Bora Dağteke, pardon evet, Bora Dağteke tarafından gönderilmiş bize. Kütükten yapılmış eşyalar, zırhlar ve bloklar. Evet bakın bunlar bloklar, bunlar işte kılıçlar ve zırhlar. Burası ise eşyalar, yani kazma, kürek, balta falan. Şimdi zaten oyunumuzda tahtadan yapılmış eşyalarımız var. Biliyorsunuz ki yani orijinal Minecraft'ımızda tahta eşyalarımız var. Fakat bu eşyaları tahtalarla karıştırmayın. Bunlar tahtanın işlenmemiş hali olan kütüklerden yapılıyor. Yani arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz log kardeşlerimizden yapılıyor. Bakın bu arkadaşlardan yapıyoruz. Hiçbir şekilde tahtaya dönüştürmeden bunlardan zırhlarımızı, bloklarımızı, cartlarımızı, cütlarımızı elde ediyoruz. Yani bu mod gerçekten kaliteli olmuş arkadaşlar. Çünkü modun ismini arkadaşımız yanlış görmediysem Logical koymuş. Evet yani hani log ya bunların ismi. Oradan da hani bir isim türetmiş. Logical olarak bir mod oluşturmuş. Ve moduna bir logo koymuş. Gerçekten logo da kaliteli olmuş. O yüzden ben modu kaliteli sınıfına koyarım yani. Her detayını bakın ince ince düşünüp bak çit kapıları mesela, ondan sonra normal kapılar, yani bu kapılar normalde Minecraft'ımızda tabii ki tahta olarak var. Fakat böyle kütükten halinde yok. O yüzden bunları kütük olarak Minecraft'ta görmek gerçekten güzel, hoş. Mesela bak şunlar falan gayet hoşlar. Basamaklarımızdan arkadaşlar şunlar var. Yani gayet arkadaşımız 10 numara 5 yıldız tuzak kapıları falan da düşünülmüş. Hepsini koymuş. İlk önce istiyorsanız bunlara bir bakalım. Şöyle çit kapısına bakalım arkadaşlar. Daha sonra bu çit kapısının etrafını şununla mesela şöyle kapatalım. Hani gerçekten güzel bir dekorasyon yapmak istiyorsanız bu arkadaşımızın modu birebir. Bakar mısın? Bak evet tabii ki simetri hastaları şu an deliriyor abi. Şu an simetrik arkadaşlarımız öldü, bitti, kül oldu. Niye? Çünkü burada iki tane var, burada bir tane var. Hemen simetri hastalarını düzeltiyorum. Hatta simetri hastası falan olmaza gerek yok. Bu gerçekten rahatsız edici bir görüntü ama bu şekilde daha rahat. Şu basamaklarımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle mesela biraz basamaklarımızı çıkalım. Evet bakalım nasıl gözüküyor. Gerçekten güzel gözüküyor. Hatta alt kısmına da şöyle hani oh!
Oğlum eğilince osuruyorduk, unuttum, pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, aklım çıktı ya. Neyse işte merdiven altına da arkadaşlar böyle stok olarak bunları koyabilirsiniz mesela. Hani hem merdiven hem de şuradan bunları böyle. Hatta bunu şöyle şundan da koyabiliriz ya. Niye, ne gerek var? Evet bak şöyle şöyle şunu da şuraya. Vallahi 10 numara oldu ha. Görüyor musun? Bunlar burada aslında barrel ve buradan da böyle merdiven çıkıyor. Arkadaşımızın modu sayesinde gerçekten güzel dekorasyonlar yapabiliriz. Mesela kapımız da var arkadaşlar. Bakın kapımız da şöyle gözüküyor falan fişman işte arkadaşlar. Böyle kapımız, mapımız, carta her şeyimiz var. Bunları böyle kullanırsınız. 3 modunda indirme linkini tabii ki aşağıya koyacağım arkadaşlar. Hani merak etmeyin, bu arkadaşlarımızın modlarını beğendiyseniz indirme şansınız olacak. Şimdi bu arkadaşımız dekorasyon konusunda, yani blok konusunda gerçekten kalitesini konuşturmuş. Bir de bunun ben şeyini merak ediyorum. Evet, bu eşyalarını merak ediyorum. Mesela hani bunların birbirinden farkı var mı? Yok. Hepsi aynı. Hepsinin aynı olması güzel olmuş. Çünkü bu odunların hani birbirinden bir farkı yok. Ve bunların da görünüşünü ayarlamış olması beni gerçekten arkadaşlar mest etmiş durumda. Bakın şöyle bunların görünüşünü tek tek kendi eliyle arkadaşlar yapmış. Gerçekten arkadaşımız bu konuda yetenekli. Yani texture pack konusunda da büyük ihtimal yeteneği fazla. O yüzden kaliteli mod ortaya çıkarmış. Setlerimiz falan arkadaşlar işte bu şekilde, hani bu kütüklerden setlerimizi üstümüze geçirebiliyoruz. Kafamız artı 1, vücudumuz artı 4, pantolonumuz artı 3, botlarımız ise artı 1 koruma veriyor bize. Kılıçlarımız da arkadaşlar hepsi aynı olmak üzere 4.5 atak damage ve 1 atak hızına sahip. Bir de bunun eşya kısmı. Oğlum bir gidin lan. Siz nereden çıktınız lan? Bir git, tüccar mısın? Nesin sen ya? Git şuradan ya. Ne diyorduk arkadaşlar? Eşya bölümünde de bakın kazmalarımız, baltalarımız, küreklerimiz falan var. Bunların da özellikleri tamamen birbiriyle aynı. Mesela her kazmayı elime alayım şöyle bakın. Bütün kazmaları elime aldım arkadaşlar. Şöyle. Bakın hepsinin özelliği birbiriyle aynı ve gerçekten de tatlı görünüşleri var. Bak <laughs> gördün mü? Böyle güzel görünüşleri var. Özellikle şu ve şu beyaz olan gerçekten güzel duruyorlar arkadaşlar. Evet, tüm bunların dışında arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bakın şu arkadaşları merak ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü bunları hiç göstermedim. Hemen şöyle elime alayım. Bu arkadaşları yapmak için şu arkadaşa ihtiyacımız var. Reinforcer, yani arkadaşlar bunlara takviye yapan bir cihaz. Bakın bunu böyle yapıp buraya koyuyorsunuz. Nasıl yapıldığını da hemen şöyle göstereyim. Bakın böyle bir yapılışı var. İsterseniz böyle, isterseniz böyle, isterseniz böyle yapıyorsunuz. Ve bu reinforced loglar ise şu anlama geliyor. Bunların cobblestone'la karışmış hali arkadaşlar. Yani cobblestone takviyesi yapmışız gibi düşünün bunlara. Bunlardan yaparsanız evlerinizi mesela daha şık, daha dayanıklı durur. Bakın loglarımızın normal görünüşleri, fakat aralarda da böyle taşlar falan var üstünde, bakın desenleri var. Bunu da yapmak için arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi elimizde bir adet cobblestone olması gerekiyor ve bir adet de arkadaşlar artık hani logomuzun ne olmasını istiyorsanız ondan olması gerekiyor. İçine giriyorsunuz, buraya odununuzu koyuyorsunuz, buraya da taşınızı koyuyorsunuz ve size otomatik olarak burada reinforced logonuzu veriyor. Daha sonra işte bununla dekorasyonlarınıza bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Bunları kırdığınızda Oğlum bu osuruk bizim başımıza <laughs> bela oldu ya. Yani şu cihazı çok beğendim mesela, fakat bu bile olmasa gerçekten kategorilere ayrılmış, kaliteli, özellikle her detayıyla uğraşılmış bir mod. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Siz de arkadaşlar bu modlara indirmek istiyorsanız, ulaşmak istiyorsanız aşağıdan açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Mesela tuzak kapısını bak böyle buraya koyuyorsun abi, gerçekten gayet güzel yani, bildiğin tuzak kapısı, bak gördün mü? <laughs> Bora isimli arkadaşımızın da eline koluna sağlık diyoruz arkadaşlar ve 3 tane birbirinden güzel mod inceledik. Bu 3 modu da beğendiyseniz aşağıda yorumlarda en çok şu modu beğendim, en çok bu modu beğendim, onu beğendim, şurasını beğendim, burasını şöyle olsa daha iyi olurdu, burası bu şekilde olsa daha iyi olurdu diye tartışmaya açık olsun hadi yorumlar. Hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın diyorum. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.